Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Sizler için Manastır Vadisi'ne geldim. Burası karlı bir şekildeyken başka bir güzel gözüküyor. Sizlerin de görmesini istedim. Hadi beraber gezmeye gidiyorum. Evet, bulunduğum alan Manastır Vadisi'nin meydanı. Tam karda şiddetini artırıyor ama inşallah sizlere gezme şansım olur. Bakın burada gizemli yeraltı şehri var. Hiç kimsenin bilmediği ama benim bilip gezdiğim yerler bunlar. Burada da çeşme var. Lavabolar var. Geldiğiniz zaman ihtiyacınızı burada giderirsiniz. Yani gerçekten mükemmel bir manzara var. Karda arttı biraz. Şöyle dereye doğru biraz iniş yapalım. Sonra da bakın kar bayağı erimiş. Ama dere daha şiddetli şekilde akmıyor. Bayağı da çamur. Bu tarafa gitmeyelim. Şuradan gidelim bari. Kar da olsa çamura girmekten iyiydi. Kalburlu kilise burada. Baya baya kar var. Ama dereye gitmeye değer. Şuradan düşmeden inebilirsem size çayın şırıltısını dinleteceğim. Oo, bayağı akıyor.
Evet. Su sesi harika. Manzarada karlı bir şekilde izleyin. Biraz da bakalım şeye doğru, Kömürlü'ye doğru gidelim. Yani vadinin derinliklerinin ismi Kömürlü Vadisi. Güneylerde biraz erimiş ama kuzey kesimlerde hala çok kar var. Çokça videolarım var. İzlemek isterseniz bu kısımlarda karlı bir şekilde görmeniz için az da olsa vadinin derinliklerine gidebilirim. Evet. İzlerken de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. beş bine çok az bir sayı kaldı. Sizlerin desteğiyle Daha çok videolar gelecek. Adım adım Kapadokya. Fırsat olursa başka yerlerde olacak inşallah. Sadece ismimiz Kapadokya. Ömrümüzün sonuna kadar işte sizlerle muhabbet edeceğiz. Bakın su ne güzel akıyor. Karların arasından pırıl pırıl su. İnşallah göletimiz dolar. Burası artık tamamen kar yol kısmı. Biraz daha yürüyelim bakalım. Oo, bayağı derinleşti. Ayakkabı gömülüyor. Bilsem botları giyerdim ama maalesef ıslanacak. Islansın. Burada da bir gizemli alan var. Oraya fırsat olursa inşallah çıkış yapacağım. Altı suyun altından geçiş var. Ondan sonra büyük bir odaya çıkıyor. Orada büyük büyük kuyular var. Daha önce geçiş yapmıştım. Ara ara da size karla suyun akışını izleyin. Evet. Manastırda gezmedim demeyin. Karda siz de aynı duyguları yaşamanız için gezi düzenledim bugün. Şuradan geri dönebilirim. Çünkü artık kar şiddetini artırdı burada. Çoğaldı. Yürümeme engel oluyor. Şuradan az bir görsellik göreyim. Vadinin derinlikleri daha bitmez. Sivrihisar Kalesi'nin eteklerine kadar devam ediyor. Burası da Kanalizasyon için bir patika yol açtılar ama inşallah idarecilerimiz Sivrihisar Kalesi'ne kadar açar bu yolu. Patika bir yol. Böyle cross motorlarla, dağ bisikletleriyle turcular kalenin tepesine kadar çıkıp da orada bir çay içsin. Unutulmaz bir an olur. Dünya hep buraya gelir. Çünkü o kadar güzel bir parkur ki buranın sadece bir şeritli yol yapılması önerimiz ve projemiz. Bakın manzaraya bakın, manzara çok harika. Sarp kayalıkların altında kömürlü kilise arkadaşlar burası. Burada kaç kat olduğu belli değil bakın. Buradaki henüz kata çıkamıyoruz da maalesef nereden çıkıldığını da bilemiyoruz. Buradan sonra bir ayrı bir video daha çekerim herhalde tahminim. Çok güzel görsellikler var. İçerilere girmiyorum. İçerilere detaylı çekimler yaptım. İzlemek isterseniz yazdığınız zaman Manastır Vadisi gizemli alanlar yazın, hemen çıkar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.